Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu aralar sürekli uygun fiyatlı laptop tavsiyeleri arıyorum ama piyasada gerçekten çok büyük bir sıkıntı var arkadaşlar. Hiç uygun fiyatlı laptop kalmadı diyebilirim. üç bin ile beş bin T L aralığındaki laptoplar ya tükendiler ya da işe yaramaz olanları piyasada kaldı. Fiyatlar şişti. Böylece bekliyoruz şu anda. Çok fazla tavsiye yapamıyorum ama arada bir tane laptop var ki o laptopu da bu videoda sizlere tanıtacağım. beş bin T L'nin hakkını vereceğini düşünüyorum. Çünkü yurt dışındaki fiyatları da beş yüz beş yüz elli dolar bandında, yani yurt dışı fiyatlarına göre çok uçuk seviyede olmadığını söyleyebilirim. Bu piyasada doların yedi yetmiş dokuz yedi seksenlere geldi bugünümüz piyasasında bu laptopun dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraya edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Karşınızdaki laptop Acer Swift üç S F üç yüz on dört kırk iki R iki F T kod adlı Ultrabook modeli. Hafif bir laptop arkadaşlar. Özellikle eğitim için, uzaktan eğitim için, okul için, basit işleri yapmak için, basit seviyede video kurgu yapmak, hatta basit seviyede oyun oynamak için müsait bir laptop arkadaşlar. A M D'nin yeni nesil dört bin serisi işlemcilerinden birini kullanıyor. Dahili grafik birimi var ama yine de güçlü bir laptop olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bilgisayarda on dört inç boyutlu Full H D I P S panel ekran bulunuyor. Ekranı kesinlikle iyi olacaktır. Acer Swift serisinde ekranlar her zaman iyi oluyor arkadaşlar. Güzel bir I P S panel koyuyorlar. Piyasadaki standart T N panel ya da V A panel laptoplara göre çok daha iyi görüntü kalitesi olacaktır. Bilgisayarda dört çekirdek ve dört izlekli iki nokta yedi gigahertz temel saat hızına, üç nokta yedi gigahertz boost saat hızına sahip olan A M D Ryzen üç dört bin üç yüz U işlemci var. Bu yeni nesil bir işlemci arkadaşlar. Isınma sorunu kesinlikle yaşamayacaksınız. yedi nanometre mimarisiyle üretilmiş ve ısınma sorunu yapmayan bir işlemci. Bu bilgisayarın serin ve sessiz çalışacağına emin olabilirsiniz. Bu işlemciyle bazı testler yaptılar. Bu işlemci arkadaşlar fansız bile çalışabilecek kadar serin yapıda. Bilgisayarda ekran kartı olarak A M D Radeon Vega beş dahili grafik birimi bulunuyor. Fena bir grafik birimi değil arkadaşlar. Vega sekizden sayıca geride olması çok aklınızı karıştırmasın. Vega sekize aşağı yukarı yetişiyor çünkü işlemci güzel, RAM hızlı. Bu değerler doğrultusunda bu grafik birimi de gayet iyi iş yapıyor. Bu bilgisayarla neler oynayabilirsiniz? Oyun oynamak isterseniz neler oynayabilirsiniz? Onları da ekrana yansıtmak istedim. C S G O, Zula, LoL, Valorant, P U B G Lite gibi oyunları bin seksen p düşük ve orta grafiklerde altmış F P S'nin üstündeki F P S hızlarında oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bu bilgisayarla FIFA yirmi, P E S yirmi, G T A beş, E T S iki, Forza Horizon dört, Apex Legends, P U B G, Steam ve Fortnite gibi oyunları da yedi yüz yirmi p ile bin seksen p arasında değişen düşük grafik ayarlarında otuz kırk F P S arasında oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunlar büyük kapasiteli oyunlar, hem yüksek sistem gereksinimi istiyorlar hem de depolama alanında çok yer kaplıyorlar. Zaten bunların çoğunu bilgisayarda yüklü olarak bile tutamayacaksınız. Harici bir hard disk almanız gerekecektir diye düşünüyorum. Çünkü bunun da sebebi var arkadaşlar. Bu bilgisayarda öncelikle sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz çift kanallı RAM bulunuyor. RAM yükseltme yapamayacaksınız. RAM'ler lehimli olarak geliyor arkadaşlar. Hiçbir yükseltme yuvası da bulunmuyor. Güzel bir şey değil, sevmiyorum ama bu piyasada bundan daha iyi bir laptop bu fiyatı olmadığı için yine de bu şekilde önermek zorundayım.
Bilgisayarın eksilerinden biri bu, RAM yükseltme yapamayacaksınız. sekiz gigabayt olarak kalacak. İçerisinde iki çarpı dört gigabayt lehimli RAM olacak. Oyunları neden çok fazla yüklü tutamayacaksınız derseniz de iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D var. Eminim ki çok yüksek okuma ve yazma hızlarına sahiptir ama bunun da yükseltme şansı yok arkadaşlar. Mecburen harici disk, flash bellek vesaire gibi çözümlere yönelmeniz gerekecek depolama alanını arttırmak istiyorsanız. Bu bilgisayarı RAM ve depolama açısından MateBook serisine benzetiyorum arkadaşlar. MateBook'un da küçük modellerinde D on üçlerde, D on dörtlerde maalesef RAM ve S S D yükseltmesi yapılmıyor. O yüzden bu da onların dengidir diyebilirim. Şu anda MateBook'lardan da ucuzdur. O yüzden alınabilir olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Bilgisayarda işletim sistemi maalesef bulunmuyor arkadaşlar. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Bunu isterseniz kendiniz yüklersiniz. Başka bir bilgisayardan flash bellek oluşturup kendiniz yüklemeyi deneyebilirsiniz. Ya da isterseniz gidip bilgisayarcılara yükletebilirsiniz. Artık etraf Windows yükleyen insan dolu açıkçası. Bu konuda bir çözüm bulursunuz diye düşünüyorum. Bilgisayarda üç hücreli batarya olduğu söylenmiş. Watt saat değeri belirtilmemiş ama Swift serisinin bir önceki modelleri bile altı yedi saati çok rahat görebilen bataryalara sahipti. Bu bilgisayarda Acer on bir saate kadar diyor. on bir saat görmek zor olacaktır tabii ki. Muhtemelen pil tasarrufu modunda birçok şeyden kısılmış veridir on bir saat ama altı yedi saati çok rahat görürsünüz. Neredeyse bir tam günde dışarıda geçirirsiniz arkadaşlar. Pil ömrü kesinlikle iyi olacaktır. Bunun dışında bilgisayarın bir diğer artısı da bence bir nokta iki kilogram ağırlığa sahip olması. Çok hafif, çok kompakt bir laptop arkadaşlar. Çantanıza atın götürün, hissetmezsiniz bile sırtınızda. Bu tarz bir laptop arıyorsanız eğer Acer Swift üç S F üç yüz on dört kırk iki R iki F T modeli şu anda dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satışta. Fiyat düşer mi yükselir mi bilmiyorum. Bence düşmeyecek. Yükseleceğini de düşünüyorum açıkçası. İlerleyen zamanda stoklar daha da azaldıkça beş bin iki yüz beş bin üç yüz bandına kadar çekerler bu laptopları. Ben bu laptopu tavsiye ettiğim için stoklar bitmeyecek arkadaşlar. Bu laptopun stokları zaten az kalmıştır muhtemelen. Ben tavsiye etsem de etmesem de bu bilgisayarlar bitiyor. Şu anda herkes laptop arıyor. Bu konumda beş bin lirayı diğer laptoplara vermektense bu laptopa vermenizi öneriyorum. Diğer laptoplara göre şu an piyasadaki fiyatı şişirilmiş olan beş bin liralık laptoplara göre çok daha iyi, çok daha teknolojik bir cihaz olduğuna ben kendi adıma eminim. Bir tane de arkadaşıma aldırdım, memnun kaldı. Yakın zamanda görüp inceleme şansım olur mu bilmiyorum ama görüp inceleyebilirsem de onunla ilgili de videolar çekmek isterim. Bu videoda vereceğim bilgiler bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Umarım laptop piyasası düzelir. Umarım bu fiyatlara birazcık indirim getirirler. Şu anda gerçekten dediğim gibi üç bin, beş bin, altı bin o civarlarda çok tavsiye edeceğim laptoplar yok. Daha çok üst segmentte yedi bin, sekiz bin, dokuz bin T L aralığında aşırı derecede zamlanmamış, hala alınabilecek seviyede dolar kurunu takip eden laptoplar var. O taraflara yönelmenizi tavsiye ediyorum. Bir önceki videomda yayında zaten yedi bin sekiz bin T L arası laptop tavsiyelerinde Cihaz T V YouTube kanalında bulabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.